Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kripto para oyunu part 3'ü çekiyorum. Bakalım ne kadar para toplamışlar bizim için. Mavi para. Şuna topla. Şöyle topladık. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Kaç seviye sizce lan? Hadi bunları biliyorum. Bunlar 2 seviye. Bunlar sonra 3 seviye. He, bunlar 250'liktendi. Satalım şöyle. O görüntülü para. Chat'e bakıyorum da hiçbir şey yazan yok. Ya bundan bir tane daha alalım. 250'lerden iki tane alalım. Bu baya büyük. Şöyle şunu koyalım. Bu arada arkadaşlar, kripto para çiftliği part 1 ve part 2 baya bir sevilmiş. O yüzden part 3'ü çekmeye karar verdim. Şöyle şunları koyayım. İndekse bakalım. Daha iyi paralar bıramamışız ya. En güçlü paramız görüntülü para şu an. Para kasmak zor. Ben şunları da toplayayım. Yeniden de olsun sattı. Onu bakmıştım geçen ben. Baya şey istiyor. Bilgisayar istiyor. Etrafı dolaşalım birazcık. Bu ne lan? Buradaki ve buradaki hıza bakın. İnsanların base'e bakak. Aha. 30 bin çok ama nadir. Bundan gelmiş. Baya pahalı ha bunlar. Toplayalım şunları. Sat sat sat. Böyle birazcık toplayayım. 8000'likten alalım mı? Şu tarafı da toplayayım ben. Şöyle. Oo, bu bayağı iyi para. 2000 falan veriyor. Zaten part 2 görmüştünüz. Şöyle. Oha lan.
Şimdi bir 400 para da toplarsak ondan alacağız. Çevir, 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 çevir. Şöyle koyayım şuraya şunu. Bayağı iyi para. O görüntü para yetiyor ilkten. Bu benim arkadaşım. Para kasıyor. Şöyle toplayayım şunları. Topla. Topla. Benim arkadaşım Azeri arkadaşlar. Şöyle topladım. 400 para çıkar herhalde, çıktı. Kripto ustası alak. Baya geliştik ha. İlk başta para 20 para kazanmak bile zordu. Şimdi çok kolay kazanıyoruz. Şöyle koyayım şuraya. Bu baya en güçlümüz şu an bu. O siyah para, dur. Kaç yapıyor bu? Oğlum bu buz parası daha iyi lan. Şöyle alttakileri toplayalım. Ben çok ayrı kurmadım ya. Toplayalım. Bunları da alıp köşeye koyacağım ben. Bekleyin. Topla, topla, topla. Onu nasıl? Böyle köşelere koyalım. Koy, koy. Birazcık öne getireyim. Koy. La çevirdim yanlışlıkla. Köşelere koyuyorsam da doğru koymam ki. Bekleyelim. Oo, bayağı iyi base gördüm, bakayım. Beyler bu harbi iyiymiş ha. Kasaları falan var bunun. Ne diyor? Depo kapasitesi. Kırmızı para ne lan? Kesin epiktir ha.
Beyze gele. Şöyle. Toplayalım. Topla. Çilek parası bayağı yani 6000 para verdi. Topla, topla. Hepsini topluyorum. Bu kalsın. Evet, toplayayım ben. Sat sat. 2000 para veren gördüm. Şöyle şunu da alayım. Baya geçtik ha. O zaman beyler, benden şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.